Gökgöl. Köy e, ismini gölden almış. Tabii ki gölün suyu hiç kalmamış. Göl kurumuş. O kadar büyük bir göl vardı bundan on sene önce burada. Şurada da
Ama işte gölü canlandırmaya çalışıyorlar. Bu bir, bir kazı yapıldı bu kenarlarda. Yani su öyle çıktı meydana. Bak e, burada yine gazlar, ördekler.
ördek ördek sürüsü var. Gaz mı ördek mi? Ama şurada da alabalık yetiştiriyorlar.
Ha, tabii alabalık çiftlikleri.
Alabalık çiftliği kurmuşlar.
Yani,
Hani göl bitmiş ya.
e, yeniden canlanır ya.
Tamamen.
Bu
İnşallah canlanır, canlandırırlar.
e, havalar,
Şurada da restoran var.
evet,
Alabalık çiftliği.
demlik çay diyor. Gözleme diyor. Fakat
Bundan on sene önce bu göl çok güzeldi. Biz devamlı Antalya'ya gidip gelirken görüyorduk. Şurada dört beş seneden beri bitmiş. Hani öncesi iyiydi göl.
hı,
Çok da büyükmüş yani. Büyük bir alanı kaplıyormuş. Neyse biz gölüm, yolumuza devam edelim. İleride Çivril yol, gölünü de göreceğiz. Bu arada göl yol birbirine karıştırıyorum <laughs> ben konuşurken. Yol kenarında iğde ağaçları. İğde
açılmaya başlamış yavaş yavaş. Yani bu açılır bu göl.
İnşallah göl açılır. Burada burası da yoktu. Bayağı burası olmuş.
Tabii bu bölgede rehabilitasyon çalışması yapılıyor. Yani gölü yeniden canlandırma çalışması var. Başarılı olur. Bakarsın. Ve oluyor zaten yani daha önce.
Çalışılırsa neden olmasın?
Yok daha önce zaten bu bölgeler de kuruydu.
Olur.
Bak yeni yeni canlanma başlamış. Bunlar da e, kara sığır dediğimiz.
Eski ineklerden bunlar.
Evet. Yani sütü az, eti sert, organik.
Küçük. Bu taraf hep göller bölgesi. Buralarda da kiraz, vişne bahçeleri çok. Her taraf kiraz.
Bölgenin meyve deposu bu bölge. Ee, bu Çivril elma. Bu bölgeler kiraz, vişne.
Yeşilin doğayla bütünleştiği bir bölgede, bir bölgeden geçiyoruz.
Şurada da kiraz satıyorlar herhalde.
E tam şimdi mevsimi kiraz. Evet.
Kiraz almaya gerek yok. Evde bizim bayağı kiraz çoktu. Dolaba koymuştum ben onu. Şurada o köyün ismi neydi?
Ee, köyün ismi
Güm-, Gümüşsu.
he, Gümüşsuyu Şelalesi var işte.
Gümüşsu köyü var. Şelalesi var köyün üstünde. Oranın da önceden videosunu çekmiştik. Kanalımda videosu var.
Orası da yine yeşilin bol olduğu bir yer.
Şurada da
Orada soğuk hava deposu var. İşte meyvelerin saklandığı yer. Yan, yanı başında da e, meyvelerin alım satım yapıldığı bir pazarı var.
kiraz alımı başlamamış herhalde daha.
Başlamamışlar. Veya sabahları yapılıyor genelde.
Yap, sabahları yapılıyor ama bilmem bu saate kadar da devam ediyordu ya.
Ediyordu tabii, şu anda daha tam buralar yüksek bölge, yüksek bölge olduğundan
Kiraz yok mu? Ya da ermedi mi, daha başlamadı mı?
ermemiştir daha, yani yeni başladı daha.
Bu köyün olduğu yer de çok güzel. Hemen Çivril Gölü karşıda uzaktan göründü.
Evet.
Çivril Gölü'nün yukarısında dağa doğru, dağın eteğinde bir köy. Gümüşsuyu. Bu köyde ismini o şelaledeki sudan almış herhalde. Gümüşsuyu köyü.
Gümüş su.
Gümüşsu köyün ismi. Yazın oldu mu köyler çok güzel oluyor, yeşillik. Buradan da bir köye gidiliyor. Sütlaç. Köyün ismi Sütlaç. Geçen yılda şuradan bir yerden kiraz almıştık. Çok güzeldi kirazı.
Hı hı.
Ha, şurasıydı. Yine satıyorlar. Erik, kiraz satımı devam ediyor yine orada.
Çivril Gölü çok güzel görünüyor, masmavi deniz gibi. Tertemiz. Ama arabadan fazla göremiyorum.
Az sonra ileride durduram arabayı.
Çok güzel görünüyor. Göl. Göller bölgesine geldik. Göller bölgesine gelince balık yemeden olmaz.
Oranın e, Çivril Gölü'nün alabalığı, e, sazanı, bir de dişli balığı meşhur. Tabii göller bölgesine gelip de şimdi bu bölgede de balık yemeden gitmek olmaz. Bu gölün balığından yemek lazım.
Evet, ileride bir tane balık restoranı var.
Evet, güzel bir restoran var.
Orada balığımızı yeriz inşallah. Burada da bir tane balık restoranı var.
Evet, burada da var ama bakalım buraya istersen.
Burası da Galaba herhalde. Güzel manzarası da varmış. Ama biz daha önce yediğimiz yerde yiyelim.
Bildiğimiz yere bakalım.
Bildiğimiz yere gidelim. Burayı daha sonra deneriz. Şimdi önceki yediğimiz yerde yiyelim.
Aynen.
Buraya da lavanta bahçesi yapmışlar bak.
Evet.
Şimdi moda oldu artık lavanta bahçeleri. Her yerde lavanta bahçesini görebilirsiniz.
Devlet teşvik veriyor bir de.
Öyle mi?
Tabii yani.
Baksana bu gölün de bayağı o tarafları şey olmuş ya.
Tabii yok yani. Ortasında şey adacıklar olmuş.
Adacık olmuşmuş. Şu kenarda hep ot olmuş.
İşte ot değil o kamış yani gölü mahvediyor yani.
Yani bit, gölü bitiren şey o.
Gölü bitiren evet. Evet.
Heh.
Gölü sulama kanalları bitiriyor. Yani yanlış sulamanın etkisiyle bu bak sazlıklar oluşuyor yani.
İşte yavaş yavaş kenarlardan başlamış.
Evet. Tabii damlama sulama olsa e, bu göl ne biter? Hiçbir şey olmaz.
Baksana yol açmışlar gölün ortasından.
Tabii. Mecbur işte o işte yeniden gölü canlandırmak için.
Şuradan da yol açıyorlar herhalde. Yolu kısaltmak için.
E, önceden bak bu bölgelerde şeydi, buralar hep göldü.
Hayır, kanal açıyorlar. Yol değil. Kanal açıyorlar ki o.
Şuradan alt taraftaki yol ya.
Öyle mi? Yol mu? Onu görmedim.
Yol o. Kenara, köyün içinden kenara alıyorlar yolu.
Ha. Ya alınması olursa.
Şurada karnımızı doyuracağız. Yolculukta acıkılıyor. Canlı balık satış yeri diyor.
Evet, sazanlar var. Biz şeye gireceğiz.
Biz
Sizin restoran. Bak, açık değil mi?
balık restoranına geldik. Tabii göller bölgesinde başka bir şey yemek olmaz. Balık yiyelim. Şimdi bize afiyet olsun.
Hı.
Balıklarımız pişti geldi.
Bu da acısı, şalgamın acısını istersen.
Acı çok acıdır, bir de bakmadan <laughs> koyuyorum da. Şalgam, salata ve balığımızı yiyelim. Afiyet olsun hacı.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Balığın arkasından kahve de çok güzel. Nasıl kahven hacı?
E, gayet süper. Yani ben pek kahve içmem ama arada içiyorum.
Çok güzel görünüyor ama balığın arkasından içeriz. Hizmet on numara balık restoranında. Balıkları yedik. Kahvemizi içtik. Şimdi çayımızı getirdiler. Çayımızı da içelim. Yolumuza devam edelim. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.